Evet, merhaba sevgili çocuklar. Şimdi de birinci ünitemiz olan birey ve toplum ünitesine ait iki etkinlik yapacağız hep birlikte. Bu ünitemiz değil mi oldukça kolay bir üniteydi. Çok güzel anladığımız bir üniteydi. Şimdi bunu tekrardan şöyle sorularla bir pekiştirelim. Ne dersiniz? İlk yapacağımız etkinlik rollerle ilgili. Rol ve bu rollerin gerektirdiği davranışlarla ilgili. Şimdi çocuklar rolün ne olduğunu herhalde hepimiz biliyoruz. Şöyle bir tekrar edelim isterseniz. Biz demiştik ki birey olarak çeşitli grup ve kurumlarda çeşitli rollerimiz vardı değil mi? Ve biz bireylerin sadece dahil olduğumuz bir grup yoktu veya sadece dahil olduğumuz bir kurum yoktu. Yani bireyler günlük hayatta birden fazla grup, birden fazla kurum içerisinde yer alabilirler. Ve bizim bu bulunduğumuz kurumlar, gruplar içerisinde bizden beklenen bazı davranışlar var. İşte bu davranışlar da rollerimize göre değişiklik gösterir. Yani biz nasıl öğrenmiştik? Ne kadar çok rolümüz varsa o kadar çok ona göre davranışımız olur. Veya ne kadar fazla grupta yer alıyorsak ona göre o kadar fazla rolümüz olur. Şimdi şöyle bir etkinliğimiz var. Bazı roller verilmiş. Arkadaşlık rolü, doktorluk, tiyatro oyuncusu, öğrenci, vatandaşlık, öğretmenlik, kalecilik gibi. Ve burada bana verilen bazı bilgiler var. Bu rollerle bu bilgilerde yer alan davranışları eşleştireceğiz şimdi hep birlikte. Bakalım birinci davranış neymiş? Derslerine çalışıp ödevlerini düzenli olarak yapmak. Eminim şu anda ben bunu okuduğumda hepiniz demişsinizdir ki öğretmenim bu bizim rolümüz. Evet doğru. Bu öğrencinin rolüdür. Hemen buraya 4 yazalım, öğrenci. İkinci davranış ülkesini, milletini çok severek geliştirmek için çalışmak. Peki bu kimden beklenen bir davranış? Tabii ki etkin bir vatandaştan beklenen davranış nedir? Ülkesini, milletini çok sevmek ve bunun için geliştirmek. Evet, burada da vatandaşlık diyeceğiz. Hemen bakalım okul takımının başarısı için çalışmak. Okul takımının başarısı için çalışan kim olur? Tabii ki kaleci olur. O zaman buraya da 7 diyelim. Drama ve tiyatro gösterilerinde rolünü en iyi şekilde oynamak. Bu da tiyatro oyuncusundan beklenen davranıştır. 3 diyelim buna da. Parkta beraberce oyunlar oynamak. Çocuklar parkta beraberce oyunlar oynamak arkadaşlık rolünden beklenen bir davranıştır. Hemen buna da 1 diyelim. Hastalanan insanları tedavi ederek onları sağlıklarına kavuşturmak. Bu da doktordan beklenen bir davranıştır. Buna da hemen 2 diyoruz. Ve son olarak son davranışımıza bakalım. Öğrencilere hayat boyu gerekli olacak bilgileri aktararak onları hayata hazırlamak. Evet, herhalde dediniz öğretmenlik değil mi? Bu da öğretmenden beklenen bir davranıştır.
Şimdi çocuklar diğer bir etkinliğimize bakalım. Aşağıdaki ifadelerin doğru ya da yanlış olduğunu belirtiniz. Hemen başlayalım. İlk ifademiz neymiş? Bir kişi aynı zamanda birden fazla grupta bulunabilir. Doğru mu? Tabii ki de doğru, değil mi? Çünkü bizler birden fazla grup içerisinde yer alabiliyoruz. Okula geldiğimizde sınıf grubunda yer alıyoruz. Teneffüste zil çaldığında oyun grubunda yer alabiliyoruz, değil mi? Eve gittiğimizde aile grubunda yer alabiliyoruz. Yani bir kişi aynı zamanda birden fazla grupta bulunabilir. Buna doğru tik atalım hemen. İnsanların birden fazla rolleri bulunmaz. Çocuklar bundan az önce de bahsettik. Biz ne dedik? Bir insanın hayatı boyunca bulunduğu çok sayıda rolleri olur. Çünkü insanlar çok sayıda grup ve kurum içerisine girerler ve oralardan bizden beklenen gruba ve kurumlara göre roller geliştirmemiz. O yüzden insanların birden fazla rolleri bulunmaz ifadesi yanlıştır. Aksine insanların birden fazla rolleri bulunur. Peki, üçüncü ifademize bakalım. Her grup aynı zamanda kurum özelliği taşımaktadır. Şimdi çocuklar, grup ve kurum aynı şey miydi? Tabii ki hayır, değil mi? Her grup aynı zamanda kurum özelliği taşımaz. Kurumlar ve gruplar birbirinden farklı yapıdadır. Odamızı düzenli tutmak ailemize karşı sorumluluğumuzdur. Evet, bu da doğru bir ifade değil mi? Bu bizim sorumluluğumuz. Derslere geç girip erken çıkmak okul kurallarındandır. Derslere geç girip erken çıkmak. Hayır, tam tersine değil mi? Buna da hayır diyeceğiz. Peki, grup halinde çalışmak zamandan tasarruf sağlamaz. Grup halinde çalışmak zamandan tasarruf sağlamaz. Çok yanlış bir ifade değil mi? Grup halinde çalışmak tabii ki bize zamandan tasarruf sağlattırır. Bakalım, çevremize saygılı olmak ve ortak kullanım alanlarını korumak topluma karşı olan sorumluluğumuzdur. Çok doğru bir ifade. Çevremize saygılı olmalıyız ve ortak kullanım alanlarını korumalıyız. Seçme ve seçilme hakkına sahip olmak vatandaşlık haklarımızdandır. Evet, değil mi? Seçme ve seçilme haklarımız, hakkımız vatandaşlık hakkımızdır. Derslerimize çalışmak öğrencilik rolünün sorumluluğudur. Doğru mu yanlış mı? Tabii ki de derslerimize çalışmak öğrencilik rolümüzün yerine getirmemiz gereken sorumluluğudur. Ortak amaç etrafında toplanan insanların oluşturduğu birlikteliğe kurum denir. Doğru bir ifade mi? Ortak bir amaç etrafında toplanan insanların oluşturduğu birlikteliğe kurum denir. Çocuklar buna ne diyelim? Yanlış diyelim, değil mi? Çünkü ortak bir amaç etrafında toplanan insanların oluşturduğu birlikteliğe biz grup diyoruz. Değil mi?
Evet, o yüzden bu ifademiz yanlış. Devlet okullarında ücretsiz olarak okumak bir haktır. Evet, eğitim görmek her Türk vatandaşının hakkıdır. O yüzden buna da evet doğru diyoruz. Ve son olarak şöyle bir ifademiz var çocuklar. Hemen ona da bakalım. Arkadaşlarımızın sırlarını başka insanlara anlatmak doğru bir davranıştır. Eminim buna hepiniz yanlış dediniz, değil mi? Etkinliğimiz oldukça kolaydı çocuklar. Yine buna benzer etkinlikler yapacağız. Bu ilk ünitemize ait bir etkinlikti. Bundan sonra yine diğer videolarda buna benzer etkinlikleri hep birlikte yapacağız. Umarım faydalı olmuştur. Tabii mutlaka sizler de defterinizden, ders kitabınızdan, konu anlatımı kitaplarınızdan bunlarla ilgili tekrarlarınızı yaparsanız çok daha faydalı olur.